Merhaba Dönek Güvercin T V izleyicileri. iki bin yirmi bir yılını geride bırakıyoruz. Yeni bir yıl, iki bin yirmi ikiye hoş geldin diyoruz. Dönek Güvercin T V olarak bir yıl boyunca yaptığımız çekimler, röportajlar size sunduk. Beğen, e, be, umarım beğenmişsinizdir. Artık e, içinde e, sürçülisan et, ettiysek eğer affola diyoruz. iki bin yirmi iki yılı hepiniz için çok güzel geçmesi temennisiyle huzur dolu, mutluluk dolu, sağlık dolu ailenizle, eşinizle ve çocuklarınızla birlikte mutlu bir yıl geçirmenizi temenni ediyoruz. Umarım önümüzdeki yıl çok güzel güvercinler uçurursunuz. Biz de geliriz, çekeriz hep birlikte. Birlikte bu mutluluğu, bu heyecanı yaşarız. İzleyicilerimizle birlikte de paylaşırız bunu. Buradan Hasan Ağa Parkı'ndan e, sizlere yayın yapıyorum şu an. Hep dönek güvercinlerini çektik. Bu sefer de yabani güvercinleri çekiyorum sizler için. Çok güzeller bakın. Renkleri çok hoş. Ekmeklerini taştan çıkartıyorlar adeta. Görüyorsunuz. Mutlular. Sağlıklı hepsi maşallah. Bu güvercinler hepimize şans getirsin, uğur getirsin. Hani o küçükken kuş beslerken söylüyorlar diye güvercin uğursuzluk getirir diye. Hiç de öyle bir şey yok. Güvercinler sayesinde ben öğretmen oldum. Sigaraya alışmadım, kahveye kaçmadım, okey oynamadım. Derslerime daha çok tutundum. Ve Allah'ın izniyle yani e, annem babamın da tabii ki emekleriyle öğretmen oldum. Hani yok kuşlar uğursuzlukmuş falan filan, bunların hepsi hurafe, yanlış e, söylemler. Allah'ın yarattığı bu güzellik hiçbir kimseye uğursuzluk getirmez arkadaşlar. Bakın hiçbir hayvan uğursuz değildir. Ben baykuşun uğursuz olduğuna da inanmıyorum. Tekrar iki bin yirmi iki yılına hep birlikte güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde geçirmek temennisiyle burada yayınıma son veriyorum. Dönek Güvercin T V, Murat Hoca olarak küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin de ellerinden öperim.